<clears throat> Eskiden köyce yağmur duasına giderlerdi. Ondan sonra sahile e, taş toplarlar, bir çuvala kollar toplarlar. Taşı da e, e, ağza götürürler, çuvala atarlar. Çuvalı doldururlar, yükledirler bir gencin birine. Denize bir kakıvurlar. Denizde e, şişinden beraber elbisesinden denize kaçar. Yüzer çıkardı. E, böyle olurdu, yağmur duası yaparlardı. E işte yağmur duası diyerekten öyle millet he?
Yeme- yemek yaparlar mıydı? Yemek, yemek.
Yok, yok yemek yok.
Dana kesmezler miydi?
Yok.
Orada hoca bir dua okur muydu?
Okurlar diyorum hep. Ben
Gittiğiniz yer Kovalca mıydı?
de şey, Palamudini de şey, şehit dedenin yanındaydı. Götürürlerdi oraya, orada kakırlardı. Orada yaparlardı.